Evet, öncelikle hoş geldiniz sayın apartmanımın güzel insanları.
Hoş bulduk.
Efendim, hepiniz biliyorsunuz ki bizim apartmanda yönetici yok. Var ama yok gibi.
Evet, adam haklı aslında. Geçen gün bizim daireye tavandan su geliyordu. Adamı bulamadım. Evde şemsiyeyle mi gezelim kardeşim?
Ve biliyorsunuz ki apartmana giren çıkan belli değil. Apartmanı bok götürüyor ya.
Götürüyor ha, doğru doğru.
Aynen, gerçekten.
Evet doğru, haklı, aynen götürüyor.
Vallahi bok götürüyor apartmanı vallahi ya.
Aynen, her taraf pislik içinde.
Evet ya.
İşte ben de diyorum ki buna bir el atalım.
Nasıl bir ev mesela?
Böyle bir el. Nasıl bu? Güzel değil mi böyle bir el?
İyi de bizim zaten bir yöneticimiz var. Onu ne yapacağız?
Ya kardeşim senin o yönetici dediğin adam var ya, daha karısını yönetemiyor be. E adam apartmanı nasıl yönetsin ki?
Amir Bey haklı. Geçen gün dedim ki apartman hakkında bir sorun var. Dur karıma söyleyeyim, ondan sonra karar verelim. Vallahi haklı. Kılıbık adam ya.
Ya haklıyım tabii. Haklıyım tabii. Diğer apartman yöneticileri var ya, aldıkları aidatlarla neredeyse füzeye uzay atacak. Bizim yönetici ise aidat paraları ile Fenerbahçe Galatasaray maçına üst oynuyor. Aa, kupon yatınca da bizim paralar havaya uçuşuyor. Ver Allah'ım ver, ver Allah'ım ver.
Ne zaman görsem iddia bayında adam ya.
Ya gençler bakın. Diğer apartman sakinleri yöneticilerini bulmak için bir iki kat yukarı çıkıyorlar. Biz ise ne yapıyoruz? Ya iddia bayisine gidiyoruz ya.
E ne yapacağız peki?
Aa, ben şeyimi koyuyorum, aa, adaylığımı koyuyorum. Eğer beni seçerseniz var ya, ben bu apartmanı çok güzel noktalara getireceğim.
Ne yapacaksınız mesela? Vaatleriniz neler?
İlk önce senin katına çıkan asansörü iptal edeceğim. Seni eritmem lazım. Birazcık zayıflatacağız seni. Sana da koca bulacağım. Seni evlendireceğim. Böyle benim gibi iki metre boylu, kaslı maslı, esmer güzeli. Benim gibi ayarlayacağım. Sana da yağmurda su yok. Çünkü sen zaten benim adamımsın. Aa, sana da, sana da... Hah, buldum jölelist. Tüm başkanlığım süresi boyunca senin jöle paran benden. Artık böyle inek yalamış gibi gezersin. Ha, bir de artık hiç kimsenin ayakkabısı, donu, gömleği çalınmayacaktır arkadaşlar.
Tamam haklısın da benim donumu niye kimse çalmıyor?
Ya kardeşim ben Gucci don giyiyorum, sen ise Sabri abiden alıyorsun. Ama ben bunlar hepsine çözüm buldum. Artık herkesin ayakkabısına, donuna, gömleğine şu alarmdan takacağım. Hırsız donu giymeden biz onu hemen yakalayacağız.
Alçak hırsızlar ya. Kedi atıyorlar ya. Kedi atıyorlar balkona ya.
Tabii artık bunlar hepsine ben çözüm buldum. Siz rahat olun ya.
Helal olsun.
Ben ben herkesin başkanı olacağım.
Peki bunun dışında başka vaatleriniz var mı?
Aa, bir de Rusya'dan kendi imkanlarımla, yani kendi borularımla Rusya ile bizim apartman arası doğalgaz hattı açacağım. Bize doğalgaz daha ucuza gelir. Bir de interneti de bedava yapacağım.
Nasıl yani?
Yani şöyle, benim telefonumdan interneti paylaşacağım ve hepiniz bana bağlanacaksınız. Ve fatura da tamamen bana girmiş olacak. Kardeş sen sanki çok memnun değilsin ama rahat ol. Ben seni her cumartesi günü pavyonlara göndereceğim. Bir de bu gömleklerim de senin olsun, tamam mı? Ben senin pavyon sevdiğini biliyorum, rahat ol. Oyunuz kime?
Oyum senin.
Oyum senindir başkan.
Valla her seferinde Ahmet Bey'e verdim, bir faydasını görmedim. Bu sefer de Amir Bey'e vereyim bari.
Güzel güzel, maşallah maşallah. Peki ya sen Dombik?
Tamam kardeşim, ben de sana veriyorum.
Çoğunluk öyle diyorsa ben de size vereceğim oyumu.
E madem herkes oyunu bana vermiş, o zaman hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Kara olan, beni koltuğumdan indiremezsiniz. Bu apartman yöneticisi benim. İtiraz ediyorum.
Ee sen itiraz ederken karından izin aldın mı? <laughs>
Ee, size ne vaatler verdi de beni sattınız?
Vallahi çok güzel vaatler verdi. Mesela interneti bile bedava yapacakmış.
Allah Allah. O zaman ben internet şifresini alabilir miyim ya? Bizim hanım interneti yasakladı da evde.
Öyle mi?
Evet maalesef.
<laughs> O zaman tüm Türkiye hayırlı uğurlu olsun. Bizim apartmanın başkanı kimmiş Ahmet Bey?
Amir Bey.
Eyvallah.
Sen de benim başkanımsın bundan sonra.
Eyvallah.